Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine bir video çekiyorum ama bu video değişik bir video olacak. Videomuzun ismi e, Harvest on birinci Gün Belgeseli olarak geçiyor. Ne belgesel falan değil, sadece dikkat çekmek için biraz da yaptım. Olay şu, e, bakalım bu on birinci günün ardından e, Harvest'ta ekonomiye dair, e, şeye, build'lere dair kim ne yapmış onlara bakalım, inceleyelim. Belki bir meta incelemesi gibi düşünebilirsiniz. Öncelikle ekonomiden başlayalım. Currency kısmı, yani şey, e, para kısmı. Ne düşünebilirsiniz? Kalandra'yı falan geçelim. Esas önemli olan kısımlardan bir tanesi Exalted Orb'un fiyatları. Mesela ligin başlarında ben şu civarda mesela satın aldığımı hatırlıyorum. altmışa falan yakın. Aynen şurada hatta. Civarlarda aldığımda altmış kaos falanken gördüğünüz gibi iki yüz kaosa kadar dayanmış durumda. Biraz düşse de bu iki yüz kaos civarında seyredebilir bu hafta boyunca. Ee, ne zaman düşer? Bir ay içinde falan yüz kırka kadar düşecektir büyük öyle tahmin ediyorum. Günlük olarak. Başka bir şey açalım. Ee, önemli olanlardan bir tanesi belki e, daha e, aslında en önemlisi Exalted Orb fiyatı oluyor. Ligin durumuna göre. Çünkü Chaos Orb ve Exalted Orb'un durumu aslında piyasayı belirliyor. Ka-, e, Mirror of Kalandra falan çok iyi olsa da bu gibi düşünebilirsiniz. Onun dışında değişik şeyler, mesela Harmbringer Orb bulamadım. İyi fiyata gidiyor aslında. Ee, Divine Orb'un fiyatı biraz değişik. Yine bu on iki Chaos iyi bir fiyat. on K, yine eski ligde de on Chaos civarına giderdi. Buy de görüyorsunuz. Bu civarda gidiyor. Aradaki açıklıkları yakaladığınız zaman aslında iyi bir kar elde edebiliyorsunuz. Eğer takip ederseniz, ama gerek yok şu an için ona. Currency'lerde en önemlileri işte o kısımda bu var. Ee, onun dışında ilgimi çeken Gem Cutter vardı. Mesela bir, bir nokta üç Chaos'a falan normalde biraz daha düşük oluyor fiyatı. Pardon. Tabii biraz, biraz daha düşük oluyor fiyatı. Yine düşüşe geçmiş durumda. Bu civarlarda falan seyreder bir hafta içinde diye tahmin ediyorum. Gem Cutter Prism biliyorsunuz, e, gemlerin quality'sini arttırıyor. Fragment'lara gelelim. Fragment'larda aslında burada önemli olan kısımlardan bir tanesi bu, bu şeyler, e, Çiolalar, konuşamadım işte. Pure, yani daha doğrusu Pure Bridgestone'ların fiyatları önemli. Uul Netol falan vesaire gibi. Bunlar e, genelde niye şey olur? Global sekiz yüz yirmi diye bir kanal var biliyorsunuz. Diğer önce videolarda da bahsetmiştim. E, bu videoların şey ama, ama diğer önceki videolarda bahsettiğim e, Bridgestone'lar, değil mi? Aynen. E, fiyatları şey Global sekiz yüz yirmiye girdiğinizde bu Bridgestone'lara dönmüş oluyorlar.
Dönüyorlar daha doğrusu ve bunu mesela atıyorum bana joinlemek isterseniz diyor. sekiz tane Uulnetol dönüyorum, bir Exalt ver bana diyor. Hani mesela düşün sekiz tanesi kaç oluyor? yüz yirmiden hesapla dokuz yüz altmış kaos'a altı çarpı bir kaç oluyor? altı tane. Pardon, kendisini çıkaralım. beş Exalt oluyor. beş Exalt yaklaşık yüz seksenden hesapladığımızda dokuz yüz. Biraz daha ucuza denk gelmiş oluyor mesela. Bu şekilde e, level kasabilirsiniz. Yani ya da daha doğrusu level kasanlar var. O yüzden burada fragment kısmında Breachstone'lar önemli oluyor. Onların da fiyatları aynen bu şekilde. Ortalama olarak iyi yani şey e, nasıl söyleyeyim? Şöyle geçmiş durumdalar. Biraz çığ, çığyola, biraz şey çığayula biraz yükseliyor. Normal. Bu şekilde burada fragmentlar düşün baktığımızda ilgimi çeken başka bir şey yok. E, bildiğiniz gibi bunlar da diğer e, fragmentlar, e, Elder fragmentı ve Shaper fragmentı. Devamında şunlar da Uber Elder'lar. Şu garip renkliler. Delirium Orb'lar. Burada Skittering'in en şey olduğunu görüyoruz, pahalı olduğunu görüyoruz. Büyük olasılıkla çok zor çıktığı için. Ee, Delirium Orb'ların mantığını biliyorsunuz. Delirium basıp şey yapıyorsunuz. Ee, map'lere Delirium basmış oluyorsunuz. Böylece map full infused'lu, yani etkili oluyor. Delirium etkili oluyor. Bu da yani şey, bunun taktiği var arkadaşlar. Bu biraz yüksek bir fiyatta satılması nedeni şu. Ee, mesela yüksek tier'lı bir map, yani yüksek level item, e, monster level yetmiş altı yetmiş yedinin üzerinde olan bir map'e bir tane Delirium basıp bir, bir sürü şey düşürebiliyorsunuz. Şimdi moda olan o Cluster Jewel. Cluster Jewel düşürdüğünüzde yani şey tabii ki dönmeniz gerekiyor map'i. Ee, güzel bir fiyata satabiliyorsunuz. Cluster Jewel'lar çok gereksiz yüksek fiyata satılabilen, ha, satılabilecek duruma geldi. O yüzden burada orbların da aslında e, Delirium orbların da fiyatını bu Cluster Jewel'ların durumu belirliyor. Voidstone'lara bakalım. Geçiyorum. Voidstone'lar e, Sirius'tan düşen şeye etkileyen kısımlar. En pahalısı Misformation, zaten bunu ben hiç görmedim hayatımda. Diğerleri de yirmi otuz kaos civarında. Çok şey değil yani Sextant gibi şey, daha doğrusu Voice e, kullan yeşil Voidstone'lar var biliyorsunuz. Onların unique versiyonları map'te kullandığımız. Yağlar var. Yağların da en pahalısı Golden Oil. Normalde bir Exalt'a yakın oluyordu. Burada ucuz. Aslında oil'lerin biraz ucuzladığını görüyoruz en yüksek fiyattan düşündüğümüzde. E, alırken satarken de dikkat edebilirsiniz. İnkübatörleri geçiyorum. Çok önemli değil. Scarab'lar, buradaki Winged Scarab'lar yeni geldi. Dördüncü Scarab olarak. O yüzden biraz pahalı ve güçlü aslında Scarab'lar. Onlar pahalı. Wing düşürdüyseniz iyi fiyata satabilirsiniz. Fosillerde Fracture Fossil nedeni işte mirror olması zaten bu. E, level vesaire. Hollow Fossil güzel fiyata satılıyor. Ben sattım mesela bunu elli kırk kaos civarı bir şey satmıştım. Düşüşte tekrar geçmiş. Şuralarda falan satmıştım. Bu da bu şekilde fosiller. Rezonatörler keza burada önemli olan şey şu, şunların bir iki kaos olması nedeni, bu kadar fark olması nedeni e, satın alınıyor, alınıyor olabilmesi Azurite Mine'dan ama bu ikisini alınamaz olması, o yüzden biraz daha yüksek fiyata satılıyor. Esanslarda Ee, tek şeyine göre, tier'ine göre değişiyor. Upgrade'ine göre düşünüyor, düşüyor ama burada Insanity, Zeal ve Horror aslında hep en yüksek çeker. Yani Anger'ın burada yüksek çekmesine bakmayın. Top'ı bunlar çeker normalde. Bu şey olmuş. Divination kartlarda yani Mirror of Kalandra'nın şey kartı pahalıyken aynı zamanda şeyler pahalı tabii. Headhunter'ların devamı pahalı oluyor. Burada şimdi esas kısma gelelim. Headhunter demişken biraz ilerliyorum. Geçiyorum base type falan filan. Map'lerde bakalım. Tamam. Yani Blighted map'ler pahalı. Ee, unique map'lerde Cortex'ler tabii ki pahalı olacak. İyi fiyat hatta bayağı. Jewel'larda Calamitous, bunun esprisi şey biliyorsunuz Herald şeyi bu. O yüzden pahalı. Herald build'ine gittiği için. Bunlar Spectre'nin şeyi. Unnatural Instinct çok güzel bir özellik. Instinct kullananlar varsa çok iyi biliyorsunuz. Ee, işaretlemediğiniz pasif skill tree'yi almış oluyor aslında. Olayı bu. Esas şimdi armor ve weapon'lara bakalım. Bir de flask'a bakalım. Bunu bilmiyorum. Dark Scorn, yani bu çok saçma. Fiyata satılması altı linkli Marohi Erkin'i hiç. Yani gereksiz, sadece şeyden dolayı, metadan dolayı satılan bir şey diye düşünüyorum. Fiyata gitmesi. Ee, Assist Reflection tamam, bunlar normal. on iki hatta ucuza bile gidiyor arkadaşlar. Şu an altı link Eternity Shield rahat, bunlar şeyler zor bulunan ve hani Shaper unique'leri falan filan diye. Feral Fur keza iyi fiyat. sekiz K Exalt yine pahalanmış ama iyi. Bu civarda satılıyor. Yine Impulse As biliyorsunuz şeyde kullanılıyor. O da pahalanacaktır. Volatile Death'te biraz düşmüş o yüzden. Başlar çok iyi. Volatile Death'in yükseldiği durumlar var. Onları da anlatacağım. O zaman çok pahalanmış. Headhunter gördüğünüz gibi fiyatı yükselişe geçmiş ama mesela Headhunter hakkında konuşmak istiyorum. Bu lig e, biliyorsunuz bir Headhunter'a yaklaşık bir nerf geldi. Hexproof'lu vesaire ile ilgili. O yüzden yani Hexproof'un mekaniği değiştiği için Headhunter nerf yemiş. Ama abi bu fiyat hiçbir zaman Headhunter'da bak gördüğünüz gibi kaça düşmüş yani en fazla tahminen. Kaç bu yani kaos olarak vermesene on nokta sekiz kaosa kadar düşmüş en düşük. Tamam, on nokta sekiz kaça şey denk geliyor? Calculator'dan hesaplayalım. on bin sekiz yüz bölü yüz seksen desem altmış exalt'a kadar düşmüş, tamam mı? Bu adam en fazla düşeceği kırk beş elli exalt, altmış exalt bile iyi para Headhunter'ın. Yani öyle ucuzladı çok şey falan filan diye kafanızda yani öyle bir şey düşünmeyin. Nemesis Ligi olduğu için bu kadar ucuzlar. Nemesis Ligi olmadı, olmasaydı doksandan aşağı biraz zor inerdi. Geçen liglerde biliyorsunuz. Bu esas burada önemli olan kısım buydu benim anlatmak istediğim. Headhunter'ın hiçbir zaman gücü yadsınamıyor yani. Özellikleri şunun falan şunun değişmesi gerekiyor abi. Bu Rare Monster'ın aldığı özellik, yani sürekli Rare Monster'dan özellik aldığın sürece bunun fiyatı düşmez. Zaten Headhunter'da Headhunter yapan bu özellik budur. Bu şekilde devam eder. Max minimum elliye falan inebilir Headhunter'ın değeri. Bu şekilde olur. Hmm, Beast'leri falan geçelim. Armor'larda konuştuk aynen. Flask'larda bu, bu özel şey biliyorsunuz. Cortex'in şeyi. Çok her yere giden ekstra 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 yani damage'inizi arttıran bir build. Şey, e, Flask o yüzden pahalı, zor elde edilen bir Flask o yüzden.
Esas şimdi build'lere geldiğimizde bakın dikkat ederseniz e, volatile ve e, bu büyük olsa şeyler. Volatile Dead kısmı. Yani kullandığım skill'ler Volatile Dead'in Detonate Dead, yani Volatile Dead ve şeylerin e, oynandığı daha çok gözüküyor. E, zombi, zombi olanların Necromancer'da. Ve en çok şey yani e, nasıl söyleyeyim, Minyoncu ve Volatile Dead oynanıyor. Ve hepsinin yüzde on olanların hepsi de o şekilde bence, söyleyeyim size. Bakın gördüğünüz gibi Volatile Dead'ler vesaire. Bu bir değiştirmiş yani, bu böyle değil bence. En güçlü şey şu an bu şey gözüküyor. Necromancer build'leri gözüküyor. Onun yanında devam edersek Trickster'lar var. Trickster'larda da Essence Drain ve aynen Blight ne bakın şey Essence Drain biliyorsunuz zehirli olan kısım var. Blight'lı e, ne var başka? Contagion, ha Contagion ve Essence Drain'li olan build'ler oynuyor. Daha çok Essence Drain üzerine kurulu. Bu da yine oyunun başında kullanılan bir starter olarak iyi build'lerden geliyor. Saboteur geliyor, Mine'cı. Assassin zehirle ilgili mi tam hatırlayamadım. Assassin'ciler neymiş? Ha, okay, Cast on Crit'ler geliyor. Bugün bu sene, e, bu ligde Cast on Crit az gözüküyor denilenlere biraz şey olsun, ilk dörtte gözü görebilirsiniz. Bunlar şey yine çıkan melee'lere yapan, ben de mesela Berserker açmıştım. Juggernaut falan vesaire de öyle. Bu artçılar falan filan diye gidiyor. Bu şekilde on birin on bir günün ardından Harvest'ta gözüken olaylar bunlar. Bir on bir gün belgeseli çekmiş gibi olduk. Belki <laughs> otuz ikinci gün vesaire çekeriz. Ee, gözümüze çarpan en çok oynanan build olarak Volatile Dead Spellslinger, e, Reis Zombie gözüküyor. Üçüncü olarak da E D Contagion gözüküyor. Daha doğrusu E D, E D Trickster gözüküyor. Ekonomide de dediğim gibi e, şey çok yüksek fiyattan satılıyor şu an. Exalt'ın fiyatı çok yüksek olduğu için diğer her şeyi etkiliyor. Ama e, Headhunter hiçbir zaman nerflendiği gibi de para piyasada değer kaybetmemiş gördü, gözüktüğü gibi. Yani nerf yediği nerf sadece birkaç tane build spesifik build'e özel nerf yemiş. Ama Headhunter her zaman Headhunter'dır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.